Geçtiğimiz sezon West Bromwich Albion'a geri dönen Okay Yokuşlu harika bir sezon geçirdi. West Bromwich Albion'un sezon oyuncusu seçilen Okay Yokuşlu takımdaki yeri herkes tarafından benimsendi. Geçtiğimiz sezon Okay Yokuşlu 4 gol kaydetti. Toplamda 52.9 kere topla buluşan Okay Yokuşlu 0.5 kilit açan pas kaydetti. Maç başına 33.3 pası %83 başarı oranıyla kaydetmiş. Defansif özelliklerinde ise maç başına 1.3 pas arası, 2.0 top çalma, 0.4 pozisyon kazanma ile gerçekleştirmiş. Fiziksel özelliklerinde ise toplamda maç başına 6.6 fiziksel mücadeleye gidip bunların %64'ünden başarıyla ayrılmış. Okay Yokuşlu fiziksel olarak ve teknik olarak takımını ileriye taşıyan bir oyuncu. Yıllar geçtikçe tecrübesiyle farkını yaratmaya devam ederken fiziksel özelliklerinden de kaybetmeden artı pozisyona geçti.